Merhaba dostlar, ben Barbaros. Bugün sizlerle SweatCoin projesini incelemek istedim. SweatCoin daha sağlıklı bir gezegen ve daha sağlıklı bireyler olmayı hedefleyen bir blockchain projesi. Bu projenin Google Play ve App Store'da uygulaması var. Pedometre adımsayar sağlık uygulaması olarak geçiyor. Günlük olarak sizin kaç adım attığınızı sayıyor ve buna karşılık da size SweatCoin veriyor. Yani adımlarınızı paraya dönüştürüyor. Burası projenin ana sayfası. Burayı Türkçe'ye çevirip biraz göz atalım. Daha sağlıklı bir gezegen inşa etmek herkesin daha fazla hareket etmesini gerektirir. Sweatcoin'iz günlük adımlarınızın harika ürünlere, hizmetlere ve hayır kurumlarına harcamak için para birimine dönüştüğü ücretsiz bir uygulama olduğunu söylüyor. Yani kendiniz para da kazanabiliyorsunuz. Hayır kurumlarına da bağış yapabilirsiniz bunu. Sloganları yürümek para ödüyor. Temel olarak hareket etmenizi ve egzersiz yapmanızı hedeflediğini söylüyor. Daha sağlıklı bir gezegen, daha sağlıklı, daha zengin sen. Böyle sloganları var. Düşünüldüğünde güzel bir şey arkadaşlar. Sağlık yoluyla yeni bir küresel zenginlik ekonomisi geliyor diyor. Hazır olun ve cüzdanınızı bugün büyütmeye başlayın. Verilerinizi satmıyoruz. Açıkçası günlük kaç adım attığımı veya sağlık verilerimi satması benim pek de umurumda olmaz. İsterse satabilir. Bu şu ana kadar gerçek zamanlı olarak gösterilir diyor. Para birimine dönüşen adımlarmış. Akademik araştırmalar Sweatcoin'in fiziksel aktivitede sürekli bir yükselişe neden olduğunu gösteriyormuş. Yani insanlar para kazanmak için de yürüyüş yapıyor olabilir ama bu uygulama açıkçası pek bana göre değil. Ben sadece sizlerle tanıtmak için buradayım. Gerçekler bölümü. Evet, buraya bakmıştık. Tamam. Şimdi telefonumdaki şeye geçeceğiz. Daha doğrusu bilgisayarımdaki telefon emülatörüne geçeceğiz. Buradan kurulumunu yapacağız ve beraber inceleyeceğiz. Play Store'a hemen SweatCoin dedik. Zaten direkt geldi. 4.5 oy almış. 391.000 yorum yapılmış. 10 milyonun üzerinde de indirilmesi var. Güzel. Şöyle yorumlara hemen bir göz atalım. Yani pek para kazandırmadığını söylemiş Berke adında arkadaşımız.
Hesabı silmeye çalışan arkadaşlarımız olmuş. Yani pek bir <laughs> düzgün bir yorum göremedim ama yine de biz uygulamayı tanıtalım. Spor yapmayı seven, yürüyüş yapmayı seven arkadaşlar varsa isterlerse hayır kurumuna bağışlarlar, isterlerse indirim alırlar, isterlerse anlık teklifler oluyor uygulama içinde, onlardan yararlanırlar. Şimdi durduruyorum. Yüklemesi bitsin. Hemen videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, yükleme işlemi bitti. Hemen uygulamayı açıyorum. Ben de sizlerle beraber görüyorum bunu. Şimdi tam ekran yapayım burayı. Yani Google'la hesap oluşturmamız gerekiyor. Devam. Sanırım bize Google Fit uygulamasını aktif etmemizi söylüyor. Bunu yapacağız mecburen. Tamam, izin verdik. Arka planda çalışması gerektiğini ve konumunu bilmesi gerektiğini söylüyor. Bunların bataryayı tüketeceğini söylüyor. İzin veriyoruz. Yürümeye başlayabilirsin tarzında bir şey söyledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç bakiyemiz yok. 0.95'miş. Burada fiziksel teklifler var. Yani arkadaşlar aslında benim pek hoşuma gitmedi uygulamada. Çünkü herhangi bir market yok. Yani bu ne Allah aşkına? Gösterdiği şeyler bana çok da mantıklı gelmedi.
Bir de yani yorumlarda dedikleri gibi indirimden indirimden bahsediyor. %50 indirim alabilirsiniz falan filan diyor. Bence mantıklı bir uygulama değil. Bağış yapmak için bağış yapabilirsiniz, evet. Ben sağlığı seven bir insanım, yürüyüş seven bir insanım. Hayvanlara, insanlara, kurumlara, kuruluşlara bağış yapmayı da seviyorum derseniz yapabilirsiniz. Ama bu projeden ben para kazanılabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani çok zor görünüyor. Şurada arkadaş kısmı var. Buradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Tüm ismimi, soy ismimi verdi. Tamam, profilimi herkes görmüş oldu. Şurada ayarlar bölümü var. Bir dakika, bu ayarlar bölümü değil. Yanlış ayarlar bölümünü gösterdim. Yani size gelen teklifleri seçebileceğiniz bir bölüm vardı. Şu an benim hiç adımım yok. Yani şu pedometre tarafı bu sanırım. Benim hiçbir adımım yok. Ve dediğim gibi zaten şeyden bu. Bilgisayar üzerinde olduğu için hiçbir adımım da olmayacak. Ben fazla yürüyüş seven bir insan da değilim. Para kazanmak için yürümek de benim için çok mantıklı gelmiyor. Yani açıkçası uygulamanın da bir şey kazandıracağını düşünmüyorum. Sadece mesela sabah spor yapmayı seven, yürüyüş yapmayı seven arkadaşlar vardır. Onlar bu uygulamayı deneyebilirler. Bizimle de kendi paylaşımlarını paylaşabilirler, geri dönüş yapabilirler bize. Bizim de fikrimiz olur ama yani sanmıyorum ben buradan para kazanılacağını açıkçası. Ya bir şey yok. Uygulama olarak da bomboş bir uygulaması var. Yani buraya göre Current müzik uygulaması çok daha iyiydi. Yani bunu içerik olsun diye çekmiş olduk açıkçası. Ya pişman oldum. Keşke çekmeseydim dedim. Çünkü yok yani bu tamamen saçmalık. Buradan para kazanılmaz. Yani bunları da söylemek lazım. Şimdi durduk yere insanları ümitlendirmenin anlamı yok. Bu uygulama çöp.